kalbin sonuna getir istersin. Yorulmaya başlıyor hemen. Evet. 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 Güzel bir kalp oldu. Evet. Bu bu. Evet. Senle sanat yapıyoruz. <laughs> Kalbiyiz. Çok güzel şekil geldi. Şimdi ikiniz aynı anda aynı noktaya yapabilecek misiniz? Sen biraz yüksekten yap istersen. Kim? Her Hayır. Ayşe gitsin. Evet. Kalbimizi çıkardık. çok güzel kaldı. oldu. Şöyle oldu. Küçük. Aynı noktaya odaklasanız ancak beyazı yakacağız herhalde. Hı. Getir. Yaklaştır. Hı. Hmm, yok. Üst üste yapmamalısınız. Birini sağdan, birini soldan. Niye almıyor. Ya çakmakla yakacaksın. Çakmakla yakacaksın. Ben alamıyorum. Sonra herkesin beyaz ışığı so soğurmuyor, Yani yansıtıyor. Hocam bence bu da neyi yapalım. Siyah daha çok soğurduğu için siyah daha çabuk yanıyor kızlar. Ama Aslında beyaz da yanar da uzun bir süre lazım. Beyaz sormuyor, yansıtıyor. Yansıtıcı. Evet.